Gelin sizinle alışılmışın dışında bir olasılık sorusu çözelim. Var mısınız? Hadi başlayalım. Şimdi iki öğrenci okul kantinde saat 14 ve 15 arasında bir zamanda buluşacaklar. Önce gelen öğrenci diğerini en fazla 10 dakika bekleyip ayrılacaktır. Bu iki öğrencinin kantinde karşılaşma olasılığı nedir? Şimdi soruya başlarken şu şekilde bir düşünelim. Geliş süreleri X ve Y olsun. Geliş süreleri. Şimdi şunu bir kere yazacağım ben. X eksi Y mutlak değer içinde 10. Niçin mutlak değer içinde yazdım? Çünkü kimin önce kimin sonra geldiğini bilmiyorum. Niçin ondan küçük eşittir yazdım? Çünkü en fazla 10 dakika demiş. Buraya kadar tamam. Peki normalde bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Eksi o, x eksi y eksi 10 ile artı 10 arasında. Şimdi birinci durum. Eksi 10 küçük eşittir x eksi y. İkinci durum x eksi y küçük eşittir 10. Devam edecek olursak burada x eşittir 0 için y'miz ne olur? Koordinat ekseninde çizim yapacağız. Bunun için şu an bir ön hazırlık yapıyoruz. X eşittir 0 için y'miz ne olacak? 10. Y eşittir 0 için x'imiz ne olacak? Y yerine 0 yazdığımızda x'imiz eksi 10. Şimdi geçtik buraya. Yine burada x eşittir 0 için y'miz ne olacak? Eksi 10. Y eşittir 0 için x'imiz ne olacak? 10. Şimdi koordinat eksenine geçiş yapalım. Artık hazırız. Şimdi ya şöyle bir koordinat ekseni çiziyorum. Şimdi şöyle düşünürsek. Burada normalde sayılarımız nedir? Y'miz 10. Y'miz 10 şurada. X'imiz eksi 10. Yine x'imiz 10. Şuradan dolayı diyorum. X'imiz 10. Y'miz eksi 10. Şu eksi 10 da şurası. Yani birinci adım için yaptık. Bunları belirledik. Şimdi şöyle bir eksenimizi çizelim. Doğrumuzu çizelim daha doğrusu. Şöyle çiziyorum. Şöyle bir çizeyim. Zaten ikisi birbirine paralel. Şimdi bütün süreç bir saat içinde gerçekleşmiyor mu? Bir saat içinde gerçekleşiyor. O zaman bir saat demek 60 dakika demek değil mi? Şuraya ben 60, şuraya 60 yazayım. Şimdi süreç 60 dakika içinde gerçekleşiyorsa dikkat edin, örnek uzayımız 60 dakika olacak. Çünkü bizi ilgilendiren kısım nedir? 14 ile 15 saatleri arası. Şimdi şöyle ben çizimimi yapayım.
Peki şimdi tabii şu doğrular gidiyor arkadaşlar. Yani kesiyor şurayı. Şurayı da keser, şurayı da keser. Şimdi bizim için şurası 10, şurası 50. Burası 10 kelebekten burası 50 olur. Şöyle düşünün. 50 olur. Şimdi bizim için en fazla 10 dakika demiş ya. Şurası 10 değil mi? Bunun üzerindeki olan sayılar bizi ilgilendirmiyor. O zaman biz diyoruz ki bizi ilgilendirmeyen yerler, bizim şarta uymayan yerler burası. Aynı şekilde burası içinde burası 10 ya, bunun üzeri bizi en fazla 10 dakika demiş. İlgilendirmiyor. Yani burası bizi ilgilendirmiyor. O zaman bizim olayın gerçekleştiği bölge neresi? Tam olarak da şurası. Şöyle. Peki biz burayı nasıl bulacağız? Bu bir karedir. 60 çarpı 60 tüm alan değil mi? Yani 3600'dür. Şu kısım sağlamayan kısım değil mi? Yani 50 çarpı 50 bölü 2 bir üçgendir şurası. Ama bundan iki tane var. İkisi de aynı. Eşit alanlı. Çarpı 2 diyoruz. 2500 istemediğimiz alan. O zaman 3600'den 2500'ü çıkarırsam 1100 kalmaz mı? Evrensel kümemiz, örnek uzayımız nedir? 3600. Bizim şartlı alanımız nedir? 1100. Sadeleştir. Cevabımız ne olur? 11 bölü 36 olur. Güzel şık bir soruydu. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Soruyu beğendiyseniz abone olunuz. Teşekkürler, sağ olun.